Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Derbiye çok az kaldı ve derbi öncesi havaya baktığımızda %100 Galatasaray'ın motivasyon olarak egemen olduğunu, daha önde olduğunu görüyoruz. Hiç kuşku yok ki Fenerbahçe'nin kulüp ve takım olarak içinde bulunduğu durum, yani istikrarsız sonuçlar Fenerbahçe'yi bir hayli demoralize etti. Onlar da Galatasaray'ı ilk maçta, yani maçın ilk bölümünde gafil avlayarak sonuca gitmeye çalışacaklar ve bir özgüven kazanacaklar. Belki planı bu Pereira'nın. Çünkü maçın ilk bölümünde Galatasaray'ın savunma zafiyetinden yararlanmaya çalışacaklar. Hızlı adamlarıyla bilhassa İrfan Can Kahveci, ileride birazcık daha hareketli gördüğümüz Berisha ve Ferdi Kadıoğlu gibi oyuncularıyla. Ve elbette ki bu Fenerbahçe adına bir motivasyon unsuru olabilir. Galatasaray'ın ilk anda yükleneceğini hesap ederek böyle bir plan yapmış olabilir. Galatasaray'ı savunmada az yakalamak istiyor. Bununla birlikte elbette ki bu bir çıkış maçı Fenerbahçe adına. Çünkü Fenerbahçe kaybederse hem teknik heyetin geleceği açısından hem de yönetimin geleceği açısından kriz derinleşerek devam edecek. Ama Galatasaray bırakın kaybetmeyi, beraberlik seçeneğini bile düşünmemeli bence. Beşiktaş'ın arka arkaya 3 hafta yenildiği, Trabzonspor'un eğer yenerse Beşiktaş ve Fenerbahçe ile puan farkını 13'e çıkartacağı bir ortamda Galatasaray şampiyonluk iddiasını ikinci yarıda koruyabilmek adına bu maçtan mutlaka galip ayrılmalı. Ayrıca Fenerbahçe'yi derbide yenmek Beşiktaş'ın puan kaybettiği haftada Galatasaray'ı da rakipleri önünde motivasyon olarak ve elbette ki psikolojik üstünlük olarak öne taşıyacaktır. Ama berabere kalmak bence Galatasaray adına mağlubiyet kadar <clears throat> etkili, olumsuz etkileri olan bir sonuç olacaktır. O yüzden mutlak hedefin Galatasaray'da galibiyet olduğu kanaatindeyim. Hiç kuşku yok ki 52.500 taraftarın Galatasaray için itici bir güç olduğunu söylemeye gerek yok. Bu bir gerçeklik. Ve Galatasaray bu avantajı da kullanacaktır. Ultras'tan başta olmak üzere işte koreografiler ve tribün liderleri gruplarının itici gücü atmosferin çok etkili olmasını sağlayacaktır. Ve Galatasaray bunu fazlasıyla değerlendirecektir. Ve Fenerbahçe elbette ki bir büyük takım olarak buna reaksiyon göstermeye çalışacaktır. Ama saha içerisinde teknik planda baktığımızda Galatasaray eğer Avrupa Ligi'ndeki ezberini değiştirmezse, yani 11'de çok büyük sürprizler olmazsa ki ön bölgenin Kerem Aktürkoğlu, Halil Dervişoğlu ve Mostafa Mohamed, onların arkasında da Feghouli şeklinde kurulmasını bekliyorum. Feghouli maçın adamı olabilir. Bu üç oyuncuyu destekleyerek derli toplu bir orta saha organizasyonunu sağlar. Doğru pas trafiğini sağlayarak aynı zamanda hareketli iki tane oyuncu. Kerem'le Halil Dervişoğlu hem mücadelede var Halil Dervişoğlu. Mustafa Muhammed'e çok alan açabilirler. Ve bu Galatasaray'ın en büyük avantajı. Feghouli başta olmak üzere ön bölgede oynatacağı oyuncular. Ben böyle oynayacağı kanaatindeyim Galatasaray'ın. Elbette ki Muslera her ne kadar milli maçta eleştirilmiş olsa da bu maçların adamı ve Galatasaray'ı bu tür maçlarda çok fazla kurtardı. Onunla birlikte savunmanın sağında Oğulcan Çağlayan mı oynar, Yedlin mi? Yedlin orijinal bir sağ bek ama Oğulcan Çağlayan öyle değil. Her ne kadar Bursaspor maçında oynatılmış olsa da ama Yedlin de orijinal bir sağ bek olmasına rağmen kritik hatalara imza atan bir futbolcu. Ben Galatasaray'ın zayıf noktasının orası olduğu kanaatindeyim ama tabii stoperler çok formda. Nelson ve Marcao sol tarafta, Arnold'un da bu maçta iyi iş yapacağı kanaatindeyim. Berkan ve Cicaldau da Feghouli'ye eşlik edecekler orta alanda. Galatasaray ön bölgeyi kullanarak ilk dakikalardan itibaren Avrupa Ligi'nde ve burada Kasımpaşa maçında, Trabzonspor maçında gösterdiği agresif sert sprintte oyunu tercih edecektir. Ben sonuç alabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın ilk yarım saatte. Niçin? Çünkü Fenerbahçe'nin de en zayıf noktası kalecisi. Belki kaleci potansiyeli olan genç, atletik özellikleri olan bir oyuncu Berke ama çok heyecanlı ve heyecanını yenemiyor. En büyük zaafı, en büyük sorunu da bu. Bu tür maçlarda heyecanınızı yenemezseniz çok basit hatalar yapabilirsiniz. Yani ne kadar fizik olarak iyi olursanız olun ya da çok iyi antrenman yapmış olursanız olun, hata kaçınılmaz olur. Çünkü heyecanlı, stresi yönetemeyen futbolcu, performans sporu açısından düşündüğümüzde futbol dünyanın en zor performans sporu, başarısız olmaya mahkumdur. Bir kez daha söylüyorum, bu tür maçlarda büyük takımlar bir açık bir zafiyet bulduğu zaman bunun üstüne şiddetle giderler ve o açığı büyüterek sonuçta alırlar. Galatasaray bence duran topları iyi kullanarak, maçın başından itibaren kaleyi düşünerek Fenerbahçe'deki heyecandan kaynaklanan kaleci zafiyetini değerlendirmeye çalışacaktır. Dikkat edelim, hem yan toplarda hem duran toplarda Cicaldau bunları iyi kullanıyor. Ve 18'in dışında bulunan alanlarda, şut alanlarında Galatasaray hep etkin olacak ve sürekli kaleyi düşünecektir. Bu da Galatasaray'ın sonuç almasını sağlayacak. Hiç kuşku yok ki. Taraftar atmosferi çok önemli ama Galatasaray bu taraftar atmosferiyle ve böyle bir ortamda Fenerbahçe demoralize olarak geldi ve psikolojik bir üstünlük sağlıyor taraftarıyla maç öncesinde yaptığı paylaşımlarla, böyle bir ortamda beraberliğe razı olmamalı. Bir kez daha söylüyorum, beraberlik bence Galatasaray için mağlubiyet gibi olur ama Fenerbahçe için beraberlik durumu kurtarmak anlamına gelir. En azından var olan durumu birazcık daha ileriye taşımış olurlar. O bakımdan Fenerbahçe'nin sakin, kontrollü ve ön alandaki oyuncularını uzun toplarla hareketlendirme stratejisi işleteceğini düşünüyorum. Bu anlamda yerini kaybeden bir Yedlin'den bahsediyoruz ama işte onun pozisyon hatası yaptığı, geride kaldığı, rakiple gelemediği anlarda da iki tane stoper ters kademe anlayışlarını kullanarak Galatasaray'ı güvende tutmaya çalışacaklar. Hiç kuşku yok ki Muslera'nın varlığı da Galatasaray adına büyük bir avantaj olacak böylesine önemli bir maçta. Sergen Yalçın her zaman doğru bildiğini zaman mekan fark etmeksizin söyleyen bir oyuncu. İlk defa bir oyuncuydu ve şimdi bir teknik direktör ve ilk defa teknik direktör olarak çaresiz kaldığını ifade etti Alanyaspor maçında. Doğru baktık, yedek kulübesinde yapacak hiçbir şey yoktu. Sadece oyunu seyretti ve yüzünde çaresizlik ifadesi vardı. Bunun futbolcuların yeterli özveriyi gösterememesinden kaynaklandığını söylüyor Sergen Yalçın. Ama bir teknik direktör performans sorunu var mı Beşiktaş'ta? Var. Çünkü istediği tempoyu yapamayan, pas organizasyonunu sağlayamayan, bireysel performans açısından geriye gitmiş oyuncularla oynayan bir Beşiktaş takımı var. Ve Ajax maçından sonra da eğer beklenmeyen sonuçlar devam ediyorsa ve 3 puan kaybı arka arkaya ortaya çıkan 3 haftalık mağlubiyet serisinden bağımsız olarak son görüntüde olduğu gibi isteksiz, dağılmış bir takım anlayışı varsa sahada Beşiktaş yönetimi hiç kuşku yok ki bir değişiklik de bu duruma son vermek isteyecektir. Maçtan sonra canlı yayın yapacağız.
Maçtan sonraki canlı yayınımızda Aslı Yıldız moderatör olarak görev yapacak ve Galatasaray-Fenerbahçe maçındaki bütün detayları konuşmaya ve yorumlamaya gayret edeceğiz. Maçtan hemen sonra canlı yayınımızda YouTube kanalımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.